Edremit Lokantacılar ve Köfteciler Esnaf Odası Başkanı Aykut Dürüst, oda üyelerine sosyal aktivite imkanı sağlayarak, F M Bilim Kültür Sanat Merkezi ile üyelere, yanında çalışan personele ve ailelerine tüm kurslar için, her yaştan, yüzde onluk bir indirim anlaşması imzaladı. Edremit Lokantacılar ve Köfteciler Odası Başkanı Aykut Dürüst, üyelerimizin ve kıymetli evlatlarının sosyal hayatlarına katkıda bulunmak için önemli bir hizmete imza atmanın haklı gururunu yaşıyoruz. F M Bilim Kültür Sanat Merkezi ile üyelerimize ve yanında çalışan personele ve ailelerine tüm kurslar için, her yaştan, yüzde onluk bir indirim anlaşması imzaladık. Böylece pandemi nedeniyle uzun süre sosyal aktivitelerden ve sosyal ortamlardan uzak kalan siz kıymetli üyelerimizin açığını kapatmak, kişisel becerilerini arttırmak ve B nedenlerle F M Bilim Kültür Sanat Merkezi ile bu güzel projeye imza attık. Kurum hakkındaki bilgileri almak için F M B K S M binasının ziyaret edebilir veya sosyal medya hesaplarını takip edebilirsiniz. F M'de mevcut olan kurslar şunlardır: halk oyunları, robotik kodlama, üretim becerileri, jimnastik, zumba, gitar resim, keman, piyano, klarnet, yan flüt, saksafon, tekvando, Latin dansları, düğün oyunları, drama ve b. Tüm üyelerimize ve ailelerine hayırlı olsun, dedi.